Selamlar. Bugün harika 5 tane modla eklentiyle yine karşınızdayım. Bu seri olan ilginizden dolayı teşekkürler bu arada. Bu seriyi bayağı sevdiniz. O yüzden ben de harika güzel modlar hala araştırarak bularak videoları devam ettirmeye çalışıyorum. Bugün de yine 5 tane çok harika güzel modlar inceleyeceğiz. Hepsinin indirme linki açıklamada bulunacak. Hepsinin orijinal linklerini, indirme linklerini direkt olarak veriyorum. Hepsinin kurulumunu tek tek göstermeyeceğim. Çünkü denemeler hepsinde farklı olabiliyor. Siz gidin direkt olarak siteden yapımcının istediği ayarları etkinleştirin ve kendiniz kurun direkt olarak. Çünkü ben tek tek gösterirsem bayağı uzun olacak. Şimdi şöyle bir tane de deneme olarak dünya kurdum ben buraya. Şöyle gelelim buradan davranış paketleri kısmına. Bu hortum modu. Bu neyse, hepsini tek tek açıklamayayım. Direkt olarak zaten kurunca görürsünüz. Öncelikle Java başarımlarıyla başlayalım. Kaynak paketi de otomatik etkinleşti. Hemen dünyamıza girelim bu sırada da. Hemen dünyaya girdim. Şöyle ön görünüşten falan çıkalım. Bu arada sadece şu anda kendi doku paketim yok. Sadece butonları gizleyen bir doku paketi var. Üstteki butonları da gizliyor. Keşke gizlemeseydi. Ayarlara geliyorum. Buradan nasıl oynanır kısmına gireceğiz. Tüm başarımlar ekranını buraya koymuş. Yanlış hatırlamıyorsam envanterden de girebiliyorduk. Şöyle. Aynen öyle. Soru işaretine bastığımızda yine burası açılıyor. Şurada başarımlar diyor bu şekilde ama burası İngilizce mi? Ha, tamamen şey yapmamıştı bu arada. Evet, hatırladım. Buralar Türkçe ama başarımları aldığınızda İngilizce oluyordu fotoğraflar. Onları editleyememiş. Normalde bunu 6 ay önce ben kendim Discord'dan bir arkadaşla Türkçeleştirecektim. Şu şekilde konuşayım. Ve zaten ben bunun videosunu bir yıl önce falan çekmiştim ama o zamanlar çok iyi değildi eklenti ve tamamen İngilizceydi. Birkaç tane dil seçeneği eklenmiş. Normalde ben kendim yapacaktım bunu Türkçe olarak. Size ayrı bir videosunu çekecektim. Ama zaten yapımcı Türk bir arkadaşla anlaşıp Türkçe diline de çevirttirmiş. Hatta 7-8 tane daha dil seçeneği vardı sitede. Her neyse, çok da uzatmayalım. Şu şekilde bakalım abi. Bildiğiniz Java'daki başarımlar gibi. Bakın burada başarımlar Minecraft, Nether, End, macera, hayvancılık ve bu da sanırım tarım vesaire. Şimdi biz ne yapalım? Mesela demir set aldık ya. Aa, bunun başarımı yok muydu lan? Şeyin vardı. Taş kazmanın vardı. Mesela bakın upgrade diyor. Getting an upgrade. Yükseltme almak. Hem İngilizce hem Türkçe çıktı. Zaten chatte yazıyor. Ama keşke bunlar da Türkçe olsaydı. Oğlum şu üstteki tuşları niye gizliyor bu paket ya? Ayar oldum. Getting an upgrade diyor. Abi keşke bunlar da Türkçe olsaydı. Gerçekten sinir bozucu. Bakın ben yapsaydım eğer bunları tamamen Türkçe yapacaktım. Yine resimler hariç tabii ki. Mesela bir kova lav alalım. Bakalım sıcak şey başarımı gelecek mi ve geldi. Sıcak şeyler ilerleme yapıldı. Aa bakın bunda Türkçe chat.
Vallahi kusura bakma, şu butonları bir dahakinde açacağım. Sıcak şeyler. İlerleme kaydedildi. Diğerlerinde neden olmuyor peki? Hepsini Türkçe yapmamışlar o halde. Hemen yeni modu etkinleştirdim ve o sırada da kendi doku paketimde etkinleştirdim. Biraz, hatta biraz değil, 20-25 FPS kadar düşürüyor ama sıkıntı yok. Şimdi yeni modumuzda köy korucuları modu. Gerçekten bu harika mod. Belki de bu videodaki en iyi mod olabilir. Şimdi şuraya birkaç tane köylü koydum. Ve elimde yayla buna tıkladım. Ne? Niye görünmez oldu lan bu? Buna da kaskla, demir kaskla tıkladım. Tam da bu niye görünmez oldu? Dur biz seni bir imha edelim. Yeni bir arkadaş çağıralım sonra. Neredesin? Göremiyorum ki oğlum. Niye bu görünmez oldu bilmiyorum. Normalde olmaması lazımdı. Oğlum bayağı da canı var ha. Bak 5-6 vuruşta öldü Netherite setle. Netherite set diyorum. Netherite kılıçla. Şimdi yayla buna bir daha tıkladım. Aa, bu yay bug'ı büyük ihtimalle ya. Her neyse bu görünmez dursun. Şimdi bunların olayı ne? Bu arkadaşlar böyle bildiğiniz köy korucuları. Köyleri koruyorlar. Ayrıca bunları evcilleştirebiliyorsunuz zümrütle. Evcilleştirdiğinizde aynı köpek mantığı, papağan mantığı yanınıza ışınlanıyorlar. Sürekli yanınızda geziyorlar. Bakın ışınlandı mesela yanıma. Bir tane zombi koyalım örneğin buraya ve zombiye saldırışlarını izleyin. Creeper'a saldırmıyorlar bu arada. Ben test ettim zaten. Videodan önce test ediyorum bunları. Şöyle zombiyi de alalım. Örümceğe saldırıyorlar mı bilmiyorum. Evet, saldırıyorlarmış. Diğerini zaten söylememe gerek yok. Hani elinde yay olan yay sıkıyor. Aa, buna vuramıyor mu diyecektim. Bunlar da hasar yiyor. Belli bir canları var ama az önce gördünüz kaç canları var bilmiyorum. Hatta bakalım ya, bunların da yumurtası vardı. Aa, gerçi bunlar yeni olduğu için canı yazmıyor. Normalde bakın benim doku paketimde yazıyor ama gerçekten harika. Bakın birkaç saniye içerisinde yok ediyor elindeki demir kılıçla. Ayrıca bunları oturtabiliyorsunuz. Hareket etmiyorlar buradan asla. Mesela buraya bir tane gözcü kulesi yapabilirsiniz. Eline ok alandan verebilirsiniz. Ve ne bileyim işte base'inize asla yaratıkları sokmaz. Diğeri de ok atıyor ama o görünmez oldu. Biraz önce ben videodan önce denediğimde hiçbir sıkıntı yoktu. Çok da böyle bildiğiniz iskeletten daha seri ok atıyordu. Her neyse. Oturduğu yerden hareket etmiyor bunlar bu arada. Ama vuruyor. Ha, vurmuyorlarmış. Evet, bunu şöyle ayakta dur diyelim abi biz. Tamam, artık saldırıp bunu öldürecektir. Bu da böyle baya güzel bir mod. O zaman hemen yeni modumuza geçelim. Bunları köylerinize falan koyun. Köylülerinizi korusunlar. Evcilleştirmek zorunda değilsiniz. Sadece evcilleştirince sizi takip ediyorlar. Evcilleştirmezseniz de köyün etrafında köylüleri koruyacaklardır canavarlardan vesaire. Ayrıca isim de vererek bunların silinmesine engel olabilirsiniz. O halde geçelim.
Yeni modumuz ise daha fazla hareket modu. Gerçekten bu modda benim aşırı hoşuma gidiyor. Çok gerçekçi bir mod. Şöyle normal duralım. Bakın eğiliyorsunuz yere bakarak ve artık oturdunuz. Dur bir daha yere bakarak oturalım. Şöyle ön görünüşe geçeyim bir. Görüyorsunuz şu anda baya baya oturuyorum. Oturma haricinde başka bir şey var. Normalde burada videoyu kestim. Çünkü onun nasıl yapıldığını unutmuşum. Otururken ileri veya geri tuşuna basarsanız emekleme pozisyonuna geçiyorsunuz. Böyle bildiğiniz bebekler gibi emekleyebiliyorsunuz. Ve emeklerken bir kez zıplama tuşuna basarsanız da bu şekilde bildiğiniz suda yüzer gibi böyle yerde ilerliyorsunuz. Ve bunlar gerçekten harika bir özellik zaten. Bir de ekstra olarak bunları tek blokta yapabiliyorsunuz. Dur bakayım, böyle otururken emekleme, zıplama pozisyonuna basarak zıplama tuşuna emekleme pozisyonuna geçebiliyorsunuz. Emekleme ve yüzmeyi bu şekilde tek blokta gidebiliyorsunuz. Hatta şöyle hemen deneyelim onu da. Şöyle mesela yere bir alan kazalım. Ve şu şekilde oturduk. İleri butonuna bastık. Böyle görüyorsunuz tek blokta gidebiliyoruz. <laughs> Popoma bakmayın. Şöyle önden gidelim o halde. Bir kez zıplamaya bastım, yatıyoruz ama burada görünmüyor ha. Böyle harika. Evet. Gerçekten güzel. Böyle maden falan yaparken aşırı işinize yarayabilir bu. Benim aşırı hoşuma gitti bu da. Ne bileyim mesela şöyle merdiven koyabiliriz. Nerede lan merdivenler? Heh, burada. Böyle koltuk gibi mesela bunun üstüne oturunca nasıl olacak onu deneyeceğim. Böyle geliyoruz. Eğiliyoruz yere bakarak. Aa, dur lan kalkma. Dur şimdi. Mesela bakalım şöyle F5'ten. Bence güzel. Güzel bu arada. Aa, dönemiyoruz. Ha, ters oturduk o zaman. Her neyse. İşte bu da böyle seksi bir mod. Bunu da yine açıklamadan indirebilirsiniz. Bu arada gecenin bir saatindeyiz. İyice modum düştü artık. Hatta şöyle göstereyim ben size. Gecenin 3'ü. <laughs> Baya enerjim düşük olabilir. Kusura bakmayın, bu videoluk da böyle oldu. Gerçi çoğu videomu ben gece çekiyorum ama her neyse. Uzatmayalım, hemen dördüncü modumuza geçelim. Yeni modumuz ise mini yapılar modu. Şöyle doğa kısmına geliyorum. Burada gördüğünüz gibi köy evleri var. İşte çöl tapınağı var, kuyu var vesaire var. Şimdi bunların hepsini şu igloya kadar alacağım. Şöyle tek tek deneyelim. Hatta bir tane de şöyle böyle üzerine koyabileceğim, rahat görebileceğiniz bir blok alayım. Mesela bu köylerdeki demirci evi, bildiğiniz böyle aynısı, tıpkısının aynısı, minicik hali. Ama biraz bu paket sanki oyunu optimize etmeye çalışıyor gibi. Biraz önce kaydı kapattı kendi kendine telefon. Bu bildiğiniz rahip eviydi sanırım. Aynen öyle. Bu çöl evi. Gerçekten harika. Bu arada ben bu paketi oha. Ant portalı. 10 birebir aynısı ya.
Birebir aynısı. Bak spawn'ın içinde dönen bir şey bile var. Bu köy kuyusu. Bunlar... Aa dur, yanlış oldu. Bunlar sıradan köy evleri. Bunları çok detaylı göstermeme gerek yok zaten. Bu büyük köy evi uzun olandan. Ve burada iglo bile var ya. Birebir aynısı, böyle bildiğin aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Çok güzel bir dekorasyon bence. Harika. Bunları böyle evinize sağa sola koyabilirsiniz. Harika gözüküyorlar çünkü. Biz igloya kadar aldık. Devamını hepsini göstermeye çalışacağım size. Zaten çok da bir şey yok. Böyle 10-15 tanecik bir şey. Şunları da alayım. Tamam. Bunlar da burada dursun. Şimdi bu neymiş? Ah, orman tapınağı. Neymiş adı? Jungle Temple. Aynen öyle. Bu map. Bunda ikinci el garip duruyor. Anlayamadım ben de. Bu da böyle bir harita. Güzel. Bu çöl kuyusu. Evet. Çöl tapınağı. Wow. Bu biraz büyükmüş. Evet, bunun gerçeği de büyük olduğu için böyle uygun boyutlandırmaya çalışmış. Bu end portal ama bu sefer lavlar yok. Direkt olarak portal. Aa, bu da blok sayıldığı için zıplayamıyorum üzerine. Aa, mantar ağacı. Oğlum çok tatlı. Bunu görmemiştim bu arada videodan önce. Ben normalde bu modları tek tek deniyorum arkadaşlar. Bunların farkı, ha, anladım. Bu biraz büyük. Hatta bunu şöyle yerde göstereyim. Oğlum harika ya. Düşünsenize mesela yol patikanız var böyle. Sağa sola bunlardan böyle atıyorsunuz. Zaten her türlü bloğun üzerine koyulabiliyorlar. Bunlar ağaç olarak geçmiyor. Direkt blok. Bir tane blok bu. Oğlum harika. <laughs> Bu neymiş? Bu da yine klasik bir köy evi. İki tane kaldı sanırım. Şunlar. Bunlara da hemen bir bakalım. Bunlar da yine klasik. Ah dur, yanlış koyduk. Aynen öyle. Bunlar da yine klasik köy evleri. Aa, bu cadı kulübesi. Abi aynısı ya. Birebir aynısı bu arada. Şuna bak, içerideki kazan bile var ya. Harika. Bunları modellemek zor olsa gerek ya. Birebir aynısını. Her neyse. Şimdi yeni modumuza geçelim bakalım. Oo. Elimizde durması da güzelmiş bu arada. Evet, geldik son moda şimdi. Son modumuz bir hortum modu. Arama kısmına gelip şöyle en alta iniyoruz. Bakın burada Tornado Summoner diye bir şey var. Umarım doğru okuyabilmişimdir. En altta arama kısmında. Veya direkt ismini de arayabilirsiniz. Yapımı nasıl bilmiyorum. Bakın bu bildiğiniz hortum yapıyor. Gerçek bir hortum. Şöyle buraya bir kez tıkladım ve birazdan burada bir hortum oluşacak. Ve evet, hortum oluştu. Bu yakında gelen tüm blokları kırıyor, parçalıyor. Size yavaşlık efekti veriyor. Bakın kırıyor buraları. Bildiğiniz ilerliyor. Sanırım bana doğru gelmeye çalışıyor elimde çubuk olduğu için. Aynı mesela hani buğday, elinize buğday alınca inekler geliyor ya. Aynı o şekilde size doğru yavaş yavaş geliyor. Yakına giderseniz bildiğiniz sizi gerçek hortum gibi içine çekiyor ve yükseltiyor, fırlatıyor. Mesela bakın. Şu anda elimi ekrandan çektim tamamen.
Kendisi beni hareket ettiriyor. Şu anda hiç ekrana dokunmuyorum. Normalde yükseltmesi de lazımdı. Aa bakın evet. Ben şu anda kesinlikle dokunmuyorum. Zaten efekt veriyor buradan bana. Havaya yükselme 6. O. Ama 6 az gibi ya. Böyle hani kolay kurtuluyorum. Ama survival'da nasıl kurtulurum? Ben şu an yaratıcıdayım. Evet. En iyisi bir survival'a geçelim. Survival'da nasıl oluyor bir de ona bakalım. Bayağı uzaktan etkiliyor bu arada. Bayağı bayağı uzaktan etkiliyor. Mesela şu anda hayatta kalmaya geçtim. Buradan beni etkisi altına alabilecek mi? Bu survival'da çok iyi olur ya. Böyle oyuna ekstra bir zorluk katan şeylere bayılıyorum. Şimdi ben buradan nasıl kurtulacağım? Aa, survival'da kurtulamıyorsunuz. Evet. Bu ölümcül bir şey. Gerçekten. Oo, bildiğiniz fırlatıyor. Şu anda kontroller bende değil. Kaçmaya çalışıyorum mesela şu anda. Oo, bu mesafeden bile çekebiliyor ya. Harika. Bunun şöyle kötü bir yanı var. Normalde oo, hala çekmeye devam ediyor. Ben bir game moda geçip öyle konuşayım yoksa öleceğim. Normalde bunu yok etmek için bir komut var. Bunu tekrardan komutla yok ediyorsunuz. Çünkü bu kendi kendine yok olmuyor ama komut çalışmıyor 1.17'de. Normalde 1.16 artı yazmışlardı sanırım yardım sayfasına. Ama ben 1.17'de açtığım için komut çalışmıyor. Bunu normalde öldürüyor kill komutuyla. Ama komut dediğim gibi çalışmıyor. Ayrıca şöyle bir kötü yanı daha var. Bunları açık açık söyleyeyim direkt olarak. Bu normalde survival'da karşınıza çıkmıyor. İlla ki bu çubukla kendiniz böyle yere tıklayarak siz yapacaksınız. Ve tekrardan gitmiyorlar dediğim gibi. Keşke böyle mesela aynı hani yağmur belli günlerde belli zamanlarda aralıklarla yağıyor ya. Keşke bunlar da mesela fırtınalı günlerde okyanuslarda vesaire ortaya çıksa gerçekten harika olur. Mesela yok olması için uyuman gerekse aynı hani yağmurun dinmesi için uyuyoruz ya. Oh, FPS'im yerlerde bu arada. Yerde bir sürü item olduğu için. Her neyse, umarım ileride bunlar da yapılır. Yapımcısı ekleneceğini, güncelleneceğini sürekli söylemiş. Umarım olur. Eğer olursa tekrardan yeni bir videomda bunu da tekrar gösteririm. Her neyse, o halde çıkışa geçelim. Bütün modların indirme linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Hepsi orijinal. Gidin nasıl yapıldığına bakın, nasıl kurulduğuna bakın. Ben hepsini tek tek göstermedim video uzamasın diye. Çünkü anlamsız. Umarım tüm modlar ve video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoları beğendiğiniz için, çok sevdiğiniz için sürekli çekmeye çalışıyorum. Sürekli dedim de 6-7 ayda 3. video daha bu. <laughs> Her neyse. Beğendiyseniz beğen atabilir, henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Algoritmada yardımcı olabilmek için beğenin, paylaşın, yorum yapın vesaire. Ve hoşça kalın, kendinize iyi bakın.